Start verildi ve yarış başladı. Koşunun liderliğini iç kulvar avantajıyla dört numaralı Time of Runner alıp bir buçuk boy fark yaptı ikinciliğe. iki numaralı My Pretty Girl sarkarken yarım boy kadar geride iç kulvarda üçüncülükte üç numaralı March Violet var. Ondan bir boy kadar geride son sırada bir numaralı Anadolu Sevdası sırasıyla Taylar son sekiz yüz metreye yaklaşıyor. dört numaralı Time of Runner bir buçuk boy farklı önde. İkincilikte iki numaralı My Pretty Girl yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda üç numaralı March Violet üçüncülükte. Onun yarım boy kadar gerisinde dışta da bir numaralı Anadolu Sevdası sırasıyla Taylar son altı yüz metreye yaklaşıyor. dört numaralı Time of Runner iki boya kadar çıkardı farkı. İkincilikte virajı iki numaralı My Pretty Girl döndü. Dışında bir numaralı Anadolu Sevdası var, içeride de March Violet sırasıyla Taylar son virajı dönüyor. dört numaralı Time of Runner viraj dönüldüğünde de bir buçuk boy farklı önde. İçten ortaya doğru çıkan March Violet ona yaklaşıyor. Dışarıda da iki numaralı My Pretty Girl var. Daha geride kalansa Anadolu Sevdası son iki yüz metrede içerideki dört numaralı Time of Runner önde girdi. Ortadan March Violet, dışından iki numaralı My Pretty Girl geliyor. Son yüze girilirken de lider dört numaralı Time of Runner, dışarıdan My Pretty Girl geliyor. Yarım boy farkla dört numaralı Time of Runner önde, dışarıdan My Pretty Girl geliyor. İçerideki dört numaralı Time of Runner kazanıyor. iki numaralı My Pretty Girl ikinci oldu. üç numaralı March Violet üçüncü. bir numaralı Anadolu Sevdası da dördüncü. Yarışı dört numaralı Time of Runner Özcan Yıldırım'la kazandı.